Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Oyun çok iyi oyun. Bunu ben seviyorum. Ben bu oyunu çok sevdiğim için yükledim. İsmi Çince. Çince olduğu için. Çince olduğu için yani ismini bilmiyorum. Finding Blue diye geçiyor ama şeyi bunun İngilizce versiyonu. Benim telefonda oynanmadığı için yükleyemedim. Ya git buradan. Çekeceğim Temşin Nancen. Oy ölüyordum. Hayır. Olamaz. Uf ne güzel. Ben burada yatarım. Of. Arkadaşlar. Buradan Eymen'e selam olsun. Çünkü selam aleyküm. Ben bir gün peri olmuştum. Süpürgeme binmiş uçuyordum derken bir çocuk geldi. Her şeyi mahvetti. Şimdi pompalı mı alsam, iki tane pompalı mı alsam acaba? Pompa, pompa, pompa. Pompa tenle, pompa, pompa tenle. Bir tane daha almış. Aldım falan diyordu. Şimdi girince ne olacak görün. Dın dın. Her oyunda böyle olacak. Her oyuna girdiğimde böyle olacak. Şu anda baya baya bir baya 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 bir silahım var şu anda. Kafana sıkarsan kıyamam ama sıkarsan bir şey olmuyor. Ben bir gün bir olmuştum. Süpürgemi derken ben. Lan bu nasıl iş? Yanlış yere basıyorum 2 saattir. Arkadaşlar ben direkt onları almayacağım. Zaten çok gerekli bir şey de değil. Nerede mavi? Gel buraya küçük biraz. Şöyle anından koyayım. Şunu da iki tane senin. Potato CPC. Şuradan geçiyoruz. Bakıyoruz. Yukarı bakıyoruz. Telefon çekiyoruz. Oyun amacı şu kırmızı şeyleri öldürmek. Beyazları öldürmesek de sıkıntı olmuyor.
Beyazları öldürsek de öldürmesek de hiç gerek yok. Ama yani kolay kazanmak istiyorsanız pompalıyı alın, kafasına bir tane koyun, bitti. Bu şimdi bonus. 5 tane bölüm, her oyunda 5 tane bölüm oluyor. Bu bonus şu anda. Kızlar kurban keserken, erkekler kurban keserken. Düş, hadi düş ayı ya. Biz ayı, hadi be. What the hell? Arkadaşlar, böyle şuna da sıkalım. İnek seni seviyorum ama kıyamam ama. Beni arkadan, sağdan, soldan, üstten, alttan, önden, arkayı donat. Şimdi Emir Güzi görevde, tam kafasından vurmam lazım. Düz. Tam kafasının arkasında. Kıyamam ama. What the hell? Daha yakınlaşmam lazım. Ya senin kafana. Kafadan vuruyormuş bu. O yüzden şiş kebap yiyeceğiz. Burada iki tane var. Bu bölüm de bitti. Meriç'ten geliyor mu mermi? Yok. Mermi gelmiyor, ne yapıyorum? Gelmiyor ki daha. Hayır. İlla iki tane. Arkadaşlar bir sürü vurmam gerekecek çünkü her şey geçtiğinde daha çok vurmam gerekiyor. 4 tane daha böyle keseceğim. What the hell? Bir tane daha. Ekmek mende süt soğan, ekmek mende süt soğan. Ekmek.
Şimdi bu yerdeyiz. Aşağıda köpek balığı mı vardı yani çünkü. Ya, başlayalım işe. Kıyamam ama. Beyazlar öldürmeye gerek yok. Saldırmasını istemiyorsun. Saldırmamasını istiyorsanız. Karkeştim. Uzağa git. Boom. Ölmedi. Öldü mü lan? What the hell? Bir şey yine ha. Boom. What the? Bak uçtu. Uçtu gitti, kayboldu. What the? Aşağıda bir şey vardı. Köpek balığı değildi herhalde. Ama bak nasıl ya? Arkadaşlar bekleyin, bir işim çıktı. Bu iş bitmiştir. Şimdi yapıyoruz. Boom. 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 What the hell? Get, get, get out. Get out of here. Sen mi öldüreceğim? Bunu açmak için ne lazım? Lan. Öldürmem lazım kendim. Herhalde, bilmiyorum ki. Tam hatırlamıyorum. Bir yerden çıkıyor da.
Bu öldürünce mi çıkıyor? Bum. Birini öldürünce çıkması lazım. Takipçilerim video istiyor ya. What the hell? Annem mi çıkıyor? Aynı anda ikisi ölmüş. Bak bundan çıkılmış. O demin uçtuğu için oraya doğru öldüremedim. Bitiremedim ama. What the hell? Git git gidelim. Git git gidelim. Hala iki tane baba. Dönüyor muydu en son? Evet dönüyor. Geçtik arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bunun 5. leveline kadar geleceğim. Sonra bitireceğim. Gidiyorum. Bu da değildi. Evet. Bunda doğal gaz var. Boom. Dur. Bak arkadaşlar elimdeki silahı görüyor musunuz? Artık ellerinde silah taşıyorlar. Bak taşıyor. Git buradan. What the hell? Affet beni gece vakti. Aydın süzülürken.
Affet beni gece vakti.
On. Fuck you. Bitch. Evet. Arkadaşlar, şu yıldız ne biliyor musunuz? Pompalıyı alıyorsun. Elini alıyorsun pompalıyı. Orada ölürsen bu iş bitiyor. Yanlış şurada. Buraya gelince otomatik bitiyor. Şu boss ayıya bir tane çakıyorsun. Geberiyor. Şunu öldürüyorsun. Gıdaklıyor neredeyse. Nasıl gıdaklayacak da. Şuna bir tane vursak ölüp bitiyor ama. İşte ya. Bunu almam lazım ama nerede bilmiyorum. Unuttum lan. Bir kere bir. Hadi. Tıpı. Buradaymış bak. İki mermim vardı. Nasıl öldüreceğim demiyor. Siz rahat olun arkadaşlar. Ne bileyim. Arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Bay bay.